Ne feryat edersin divane bülbül, Ne feryat edersin divane bülbül. Senin bu feryadın anam gülşene kalsın. Senin bu feryadın anam gülşene kalsın. Bu dünyada eremezsin murada. Bu dünyada eremezsin murada. Huzura mahşere anam divana kalsın. Huzuru mahşere anam divana kalsın. Nesin methedeyim bir kaşık pare, Nesin methedeyim bir kaşık pare. Şu sineme açtı anam onu yâre. Şu sineme açtı anam, onulmaz yâre. Dünya tabip gelse derdime çare. Dünya tabip gelse derdime çare. Derdimin dermanı anam Lokman'a kalsın. Derdimin dermanı anam Lokman'a kalsın.
Ne feryat edersin divane bülbül, Ne feryat edersin divane bülbül. Feleğin demir pençeli kuşu bize de bir yara bıraktı arkadaşlar. Beni de böyle idare edin. Bu adam boş beleş adam demeyin. Biz de kendimizi böyle terapi ediyoruz işte müziklerle, güvercinlerle, gökyüzüyle, kuşlarla, tabiatla, ağaçlarla. Biz de kendimizi böyle terapi ediyoruz. Merak etmeyin. Sigorta primimi doldurmama çok az kaldı. 10 senenin üstünde iş günüm var. E sınıfı ehliyetim var, forklift ehliyetim var. Dert etmeyin siz. Boş beleş adam değiliz. Üniversite mezunuyum 4 senelik. Beni de böyle idare edin. Feleğin demir pençeli kuşu iz bıraktı, yara bıraktı. Biz de ancak böyle işte yaşamaya çalışıyoruz. Güvercinler kafamızı sıfırlıyor. Gökyüzü kafamızı sıfırlıyor. Rüzgarın sesi, ağaçlar dinlendiriyor bizi. Kimseden borç istediğimiz, borcumuzu taktığımız da yok. Ekmek istediğimiz de yok. Kendi halimizde insanlarız. Ben de böyle, bizim gibi insanları da böyle idare edin. Ne olacak yani?
Güle sardık, bülbüle sardık. Gülün güzelliğine, bülbülün sesine sardık. Kanaryanın, floryanın sesine sardık. Kuş seslerine sardık. Güvercinlerin kanadına sardık. Ne feryat edersin divane bülbül. Ne feryat edersin divane bülbül. Rey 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 rey. Rey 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 rey. Ne feryat edersin divane bülbül. Ne feryat edersin divane bülbül. Benim derdim huzurum mahşere kalsın. Benim şifam huzurum mahşere kalsın. Lokman Hekim sende yoktur ilacım. Lokman Hekim sende yoktur ilacım.
Benim derdim huzur mahşere kalsın. Benim şifam huzuru mahşere kalsın.